Selamlar arkadaşlar, ben Kübra. Yepyeni bir Eyes the Horror Game videosunda beraberiz. Bugün beyazlar içinde bir ben, yepyeni bir ben, pozitif bir ben. Çok güzel bir video olacak. Şimdiden like atıp abone olursanız çok sevinirim. O zaman artık oyunumuza geçelim. Şimdi oyunumuzu açtık. Allah Allah, bu ses ne ya, bir dakika. Benimki yine son sesteymiş. Şimdi oynayalım. En son cadıda kalmıştık. Zaten bundan sonra var mı? Çifte bela var. Öf. Tamam, cadıda <laughs> kalmıştık. Cadı köşkü lanetliyor. Neyi? Akıllı büyücülük aletleri temas halinde lanete neden olur. Uzak dur ya da yok etmeye çalış diyor. Ursula'ymış bunun adı. Hayatını uzatmak için. Ne? Evet, çabuk geçiyor ya. Tarihinden kalmış. Ursula hayatını uzatmak için iğrenç ritüeller uygulayacak. Ursula'ymış bunun adı, evet. Ve bu sana mal olacak. Hayır canım, öyle şey yok. Öyle bir şey yok. Hallederim ben, hallederim. Yine güzel bir yerde uyandık. Ya şöyle güzel. Neydi bunun adı? Adını bile unuttum. <laughs> Ya böyle bir yerde kalmak isterdim diyeceğim de bu biraz koyu tonlar. Biraz açık tonlu bir otel olsa, örnek veriyorum. Kalmak isterdim. Çünkü ne güzel bak, şunun başında oturup çay kahve içmek bence çok da güzel olurdu. Yine her zamanki gibi şu şeylerden topluyoruz. Torbalardan topluyoruz. Açtık mı burayı? Açtık. Hiçbir şey çıkmadı buradan be. Ha, şu gözü alıyorduk arkadaşlar. O mutfağımız bayağı bir toplu. <laughs> Ben diyeceğim hiç vermeyecek mi acaba bu torbalardan? Yok. Bu kadar. Burada da bir oda varmış. O piyanomuz bile var ya. Daha ne istiyorsunuz? Ses yaptım. Gelecek şimdi ya. Aa, testere buldum. 1 numara. <laughs> Evet. Buraları da bir açalım. Yine bir torba bulduk. Burayı açmadık. Ha, şurayı açmışız. Burayı açmamışız. Olsun. Şuradan çıkmıştık zaten. Bir de şuraya girelim. Güzel bir torba daha. Bir koli asla gönderilememiş. Okay. Sıkıntı yok. Göz var mıydı? Yok.
Merdivenin altından geçmek uğursuzluk getirirmiş arkadaşlar. Buradan onu anlamış olduk. <laughs> Gerçekten merdivenin altından geçtiğim için mi böyle oldu ya? Sanırım. Şurada torbayı görmemiş. Evet. O bir sürü göz var burada. Bu ne? Aa, büyü yapmış. Büyüyü bozduk. Buradan çıkacağız arkadaşlar. Demek ki birinci kattaymış çık zaten. Bir şey yok. Göz var. Buraları da açalım. Okay. Artık kanmıyorum şu kapı seslerine ya. İlk oyunda bu kapı seslerinden çok gıcık alıyordum. Hiçbir şey yok. Normalde bari buradan çıkardı. O kadar çok az veriyor ki şu anda. Neden? Ay. Bu oyunun sesleri hep geriyor beni ya. Anladık, bu kattasın. Yapma. Git hadi. Seninle mi uğraşacağım ya? Oo vallahi sonunda. İnşallah üst katta değildir, alt kat. Şimdi bir yapak da geçsin. Ne oldu, yapamadım mı? Şöyle bir girelim. Banyomuz var. Klozetin içinden çıkıyordu. Aa, klozetin içinden bile çıkmadı bu sefer. Ha, başım dönüyor ya yapamadığım için az önce. Baş dönmem geçsin. Hop. Geliyor. Bakalım neredeyim? Ha. Benim katımda arkadaşlar. Ama pek bir korkamadım senden cadı ya. Sesi bir geliyor ama o kadar. Hadi ya. Bunlar gitmiyor ya, ona sinir oluyorum gerçekten. Şimdi 5 tane gözüm var. Sol alt tarafta. Siz göremiyorsunuz. Orada ben varım ama 5 tane gözüm var şu an. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle şeyleri toplayıp. Ne oluyor be, bu sesler ne? Ben yine uyuştum. Niye uyuştum?
Yanlış bir şey mi dokundum ya? Ha, şunlara dokundum herhalde. Her şeye dokunmayacağız arkadaşlar bu oyunda. Başım dönüyor bakın. Ya yürü git ya. Aa, gerdi beni arka. Banyo. Açılıyor mu? Aa, geçenki şeyden. Bulmacadan. Ne bu ya? Çat diye bir şeyler. Ne geldi ya? Yine başımı döndürüyor arkadaşlar. Daha bir tek 8 bulabildik. 8 tane bulabildik daha. Okey okey, anladık. Hadi. Gitmiyordu arkadaşlar. Burayı açmamış mıyım? Ya her bir yere dokunduğumda başım dönüyor benim. Böyle olmaz ki. <laughs> Her yer oynuyor. Ya git hadi be. Nerede bu? Benim katta dolanıyor sanırım arkadaşlar. Pardon verdim. Geldi ya. Hayır. Yakalanmam şey değildi. Korkunç değildi ama bir anda beklemiyordum. Ya ama tekrardan başlamak sıkıcı ya. Niye tekrardan başlatıyor beni? Ya sıkıcı değil de zorlaştırıyor işimi yani. Gıcık ya. Ben bu sefer çözeceğim bu oyunu. Tek karşıya girelim, mutfaktan bir alalım.
Hiçbir şey yok mu? Bir tane göz mü var sadece? Burayı da açalım. Vallahi başka interaktif yok. Bir tane de şurada bir bölme var. Testeremiz var. Güzel. Ya ses yapıyor yine ya bir sürü. Gereksiz yerlere dokunmayacağız arkadaşlar. Bu bölümde anladık ki olmadı mı ya? Başım dönüyor. Başım dönüyor. Ya problem değil. Bunu aldık. Şu saat sinirimi bozmaya başladı ha. Kaç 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 geldi vallahi. Tam merdivenlerdeydi herhalde. Neyse ki buraya giremiyor. O şey giriyordu. Köpek giriyordu bir tane. Derseniz. Köpek gelince kapılar açılıyordu ya. O çok kötüydü gerçekten. Evet, banyomuza geldik yine. Artık bunun içinden bir paket çıkmazsa yok. Her yere dokunmayacağız. Korkmuyorum ki. Boş beleş ses yapıyorsun. Bakalım neredesin? Ha, benim kattasın diye ses çıkarıyorsun da. Git artık git. Güzel. Gereksiz bir yere dokunmuyoruz arkadaşlar. Gereksiz bir yere dokunduğumuz zaman başımız dönüyor. Böyle lanetleniyor gibi bir şey oluyoruz. Böyle bu numaralar ne böyle sürekli çıkıyor? Diyor sanırım arkadaşlar.
Bunları mecbur doğru yapacağız yoksa başımız dönüyor. Gir gir gir. Buradan gir. Burada ne varmış? Kitap. Ne kitabı bilmiyorum. Hiçbir şey çıkmadı buradan ya. Göz vereydim bari. Şuraya gir. Oo. Burada bir testeremiz vardı. Testereyle kestik arkadaşlar. Ha. Bu yine aynı hikaye bak. Ortanca çocuk anne, küçük çocuk baba. Ortanca çocuk anne, ortanca çocuk ne ya? <laughs> Büyük çocuk diyelim. Biz üç kardeşiz ya şimdi. Kafam direkt ortancaya gitti. Büyük çocuk anne, küçük çocuk baba diyelim. Büyük çocuk anne, küçük çocuk baba. Buradan bir şey var. Yok dur. Önce bir şu ortadakileri alalım da ondan. Çünkü şuralara hiç bakmadım. Nereden geliyor ya? Geldi mi? Ne yaptı arkadaşlar? <laughs> Arkamda mıydı o benim yoksa? Neredeymiş? Ha, Bodrum'a iniyor herhalde. Sürekli de ses çıkarıyorum böyle. Olmaz yani. Buradan gelmişti. Buradan çıkar. Ya yine mi büyü yaptım be? Cadı. Her yere de büyü koymuş ya. Bu geçerken herhalde büyü koyup gidiyor. Buradan aşağıya insek iyi olur aslında ya. İnelim. Ah, geliyor. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şuradan gir gir gir. Gir. Burası ışınlanma yeri miydi? Buradan bir ışınlanalım. Ha, hadi beni güzel bir yere ışınla. Mutfağa ışınla. Olur. Neden olmasın?
Ya öf. Senin büyünü mü çözeceğiz? Merdivenin altından geçmem arkadaşlar. Lanet oluyor ondan sonra. Yeter daha. Her yere büyü koymuş ya. Aşağı kata ineceğim ben. Umarım aşağı katta değil. Ne mi büyü ya? Buraya bir gireyim de. Saklanacak yerim olsun diye. Açtım. Gelirse falan. Şurada fake kapılarımız vardı yine. Bakalım kadın neredeymiş? Evet. Bodrum'a inmiş arkadaşlar. Şimdi. <laughs> Geldi geldi. Hadi git bir an önce ya. Öf, ben burada yoğum. Bak giderken de bir sürü büyü bırakacak arkasında. O gıcık oluyor. Çıkıyor mu? Vallahi çıktı. İlla o büyüyü çözeceğim yani. Ha, başımı döndürdü yine. Ha, çıkışı bul kaç diyor. Lan bu ses ne? Duymadığım sesler duyuyorum arkadaşlar. Bak ne olur bak beni şey yapma. Yakalama ne olur. Sen yakalama. Bu ne ya, koridorda labirent. Şuraya bir girem de ben. Bütün torbaları toplamışken elimden kaçırmak istemiyorum. Tekrar başlamak istemiyorum arkadaşlar. Hala bak Bodrum'da. Şu anda. Bir sürü gözüm var. 7 tane gözüm var. Bakabilirim. Evet, çıkıyor yukarı. Çıkıyor. Burası çıkış mıydı arkadaşlar? Yolumu şaşırdım ya.
Kaç kaç kaç. Geliyor. Geliyor. Kaç. Umarım merdivenleri bulabilirim. Bence şuraya büyü koyduğu için ben geçemiyorum ve merdivenleri bulamıyorum. O büyüleri bozmam lazım arkadaşlar. Ya yürü git ya arkamdan. Vallahi sıkıldım senin bu. Hı. Rahatım. Hadi gel. Diyor. Ben de onu takip etseydim de merdivenleri bulsaydım keşke. Oley. Vallahi. <laughs> Bu sefer iyi yaptım. Gerçekten. Helal olsun bana. Buna menüye deneyelim. Cadıyı güzel yaptım. <laughs> Bence bu oyuna alışıyorum ben. Diğerlerinde de hep 2 yıldız toplamışım. Çifte bela diyor. Sonrasında da çifte belayı oynayacağız. Oo. İkisi birden geliyormuş. Bu da son bölüm sanırım. Onu da bir dahaki bölümde oynarız arkadaşlar. Videoyu beğendiniz mi bilmiyorum ama ben gerçekten beğendim. <laughs> Cadı iyiymiş. Çok korkutmadı ama sesleri biraz gerdi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye.